Manisa'nın Kula ilçesinde tırın şarampole devrilmesi sonucu sürücü yaralandı. Uşak-İzmir Karayolu Peribacaları mevkisinde Muammer Akyıldız'ın kullandığı termosifon ve kalorifer peteği yüklü tır, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kazayı görenlerin haber vermesiyle olay yerine acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Tır içerisinde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarıldı. Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Akyıldız'ın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Jandarma şarampole savrulan termosifon ve kalorifer petekleri için güvenlik önlemi aldı. Antalya'da ise meydana gelen trafik kazasında kamyonetten yola dökülen lahanalar polisler tarafından toplandı. Aydın Cirim İdaresi'ndeki lahana yüklü açık kasa kamyonet, Kepez ilçesi D yüz karayolunda aynı yönde giden Emrah Ç yönetimindeki plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yolun sağındaki refüjü aşan kamyonet otomobilin üzerine devrildi. Kamyonet polis ekipleri ve çevredeki vatandaşlar tarafından el birliğiyle kaldırıldı. Araç sürücüleriyle otomobilde yolcu olarak bulunan bir kişi kazadan yara almadan kurtuldu. Kazanın ardından yapılan alkol muayenesinde otomobil sürücüsü bir nokta on beş promil alkollü olduğu belirlendi. Öte yandan yola savrulan kamyonetteki lahanalar polis ekipleri ve araç sahiplerinin çalışmasıyla toplanarak başka bir araca yüklendi.